Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, yağmurlu bir Antalya günü. Ee, şu an bir sakinliğimiz var, yarım saat, yirmi dakika kadar. Ee, hemen e, Naz Hanım'ı çağıralım. Hangi sorular gelmiş, neler var, birkaç tane soru birikmiş. Özelden bize yazan arkadaşlar. Onlara bakalım.
Hocam bunlar bize en çok sorulan sorular. Bunları derledik.
Tamam. Bunları cevaplayalım. O zaman şimdi şey çekelim. Elektrik çarpmasıyla alakalı, sonra diğerleriyle ilgili bilgi vereceğiz. Arkadaşlar, ee, sorulan sorularda işte elektrik çarpmasında ne yapmalıyız, neler olabilir falan filan. Şimdi arkadaşlar, ee, kedi ve köpeklerde yağmurlu havalarda veya evde yavru köpeklerimiz varsa en çok sorulan, en çok sıkıntı yaşadığımız konular kemirmeden kaynaklanan elektrik çarpmaları arkadaşlar. Yani, e, işte köpeklerin dişleri kaşındığı için, tabii ki o kablodaki bir elektrik akımını bilmediği için köpeklerimiz oynarken dişleri kaşındığı için bir maddeyi kemirme içgüdüsünden dolayı, hep tabii ki kablolarda plastik biraz daha yumuşak olduğu için onlar için inanılmaz bir, e, oyun materyali gibi gözüküyor arkadaşlar ve <clears throat> e, onlarla oyun oynuyorlar evin içinde. Oynarken de tabii kemirirken elektrik çarpmalarına maruz kalıyorlar. Bu en çok evde yaşanan yavru köpeklerdeki bir sıkıntı arkadaşlar. İki, kedilerde de şunu yaşıyoruz. Bazı evdeki ısıtıcılar, elektrik, şimdi kış geldiği için bazı evlerde elektrikli ısıtıcılar var. Eğer bunların, e, rezidansları veya hani düştükleri zaman kapanma şeyleri olmadığı takdirde, e, o esnada elektrik çarpmaları gerçekleşebiliyor. Kedilerden dokunma içgüdüsüyle gerçekleşebiliyor. Onun dışında dışarıda işte açık kablolar varsa yağmurlu, yani dış sahada, evlerimizin dışında gezen köpeklerde, işte köpeğimizi bıraktık tasmasız, e, normal yanımızda yürürken, e, suya bastığı zaman dışarıdaki bir iş yerinin kablosundaki kaçak elektrikten olabilir. Yani bir sürü sebep var arkadaşlar. Yağmurların artmasıyla, e, daha şey olmaya başladı arkadaşlar. E, daha çok artmaya başladı. Hem dışarıdaki elektrik çarpma olayları hem de, e, iş yeri, yani evlerimizde, iş yerlerimizdeki elektrik çarpma olayları daha farklı oldu. Artmaya başladı. Şimdi burada neler yapılacak arkadaşlar? Bir, atıyorum evde köpeğimiz, e, kabloyu kemirirken bir anda, e, gördünüz ve elektrik çarptığını görüyorsunuz o esnada. Ya mümkünse eğer o an soğukkanlı olup fişini çekebiliyorsanız elektrikli olan, kabloyla olan elektriği temasını kesmeniz lazım. Bu bir. İki, bunu yapamadığınız takdirde, e, tahta, plastik ya da işte, e, böyle çok fazla kumaşın üst üste getirip ittirerek yani o kablodan evimizdeki kedi veya köpeğimizi bir şey, bir şekilde uzaklaştırmamız gerekiyor.
E, bu, bundan sonraki olayda eğer elektriğin çok fazla maruz gelip gelmediğini nasıl anlayacağız? Yani çok mu çarpıldı yoksa normal mi çarpıldı? Yoksa çok hafif bir akıma, hani bir telefon kablosu şarj kablolarında en çok yaşanıyor ya, işte kedim dişlemiş kopartmış, köpeğim kopartmış. Yani volt, akım olaylarını çok hani anlamıyorum o terimleri ama elektrik şeylerini. Hani buradaki elektrik miktarı azsa ki gözlenen, e, gözlemlenen olaylar farklı. Akım fazlaysa e, olaylar daha farklı. İşte bunu nasıl anlayacağız arkadaşlar? Kedi ve köpeklerimizin dudaklarında, diş etlerinde, vücudundaki bir bakayım e, ne yazmış arkadaşlar. Dilde, dişte, dudaklarda, lezyonlarda e, yanıklar bir anda oluşur arkadaşlar. Ve e, bunu direkt görebilirsiniz yanıkları. E, burada e, kedi ve köpeklerimiz ilk müdahalede e, elektrikten uzaklaştıktan sonra soğukla temas etmek arkadaşlar. Yani soğuk suyla veya soğuk buz kompresleriyle e, kısa bir sürede şok, şok yaşatmamız lazım yani soğukla. E, bu tarz elektrik çarpmalarında arkadaşlar iki şeyde sıkıntı yaşıyor. Yani ölüm sebepleri üç tane pardon. Bir, e, yüksek dozda elektrik gelmesinden dolayı hücreler ölür. Hücreler öldüğü için e, yaşadı, yani beslediğimiz canlılar da ölür. Buna çok dikkat etmemiz lazım. Yani hücre ölümü minimumsa yaşar arkadaşlar. Ama hücre ölümü çok fazlaysa ölür. İki, elektrik çarpmalarında kalp krizi. Yani e, kalp ritmi bozulduğu için ölümler olur. E, üçüncüsü de e, solunum yetmezliğinden arkadaşlar. Yani solunum bir anda kilitlenir. E, ondan sonra solunum yetmezliğinden de ölüm olur. Yani üç tane elektrik çarpmasından kaynaklanan ölümler gerçekleşir arkadaşlar. Biz ne yapacağız arkadaşlar? Öncelikle olay oldu. Küçük dozda bir şeyse zaten o panikle kedimiz veya köpeğimiz koşar bir yerde hemen kendini bırakır ve yatar. Orada baktınız etrafı açık olsun. Solunum rahat alıp alıp verip alıp verip ona bakın. Nasıl bir sıkıntı var mı onu takip edin. Ağzında, gözlerde, dilde patlamalar, yarılmalar var mı, morarmalar, ona bakın hızlıca. Baktığınızda bunlar normalse sakin bir yerde, çok ışık olmayan bir yerde, serin bir yerde yatsın arkadaşlar. Bu bir. İki, yüksek dozda bir elektrik akımı geldiyse yine bunları yapacağız. Solunumuna bakacağız. Soğukla temas ettireceğiz. Sonra hemen en yakın kliniğe götürüp E K G'ye çektirmemiz lazım arkadaşlar. Kalp ritmini düzenlememiz lazım kliniklerde. Ona bakmamız lazım. Yoksa kalpten dolayı da ritim bozukluğundan dolayı da ölümler gerçekleşmesinin en büyük sebebi bunlar arkadaşlar. Bu da yüksek doz elektrikle maruz kaldığı zaman.
E, bu olaylara dikkat edeceğiz arkadaşlar. Bir, e, uzaklaştıracağız hemen. İki, soğukla müdahale, ilk e, şey vereceğiz, tepki vereceğiz, müdahale edeceğiz. Sonra solunumda sıkıntı yaşarsa hemen ilk solunum, teneffüs, suni teneffüsle veya etrafında kalabalık varsa onu açarak e, oksijen alıp vermesini rahatlatacak bir ortam, yani oksijenin bol olduğu bir yere e, çekmek. E, üç, e, çok fazla bir elektrikle maruzsa hemen E K G'si çekilip kalp ritimlerine bakarak e, ona göre bir düzen oturtmamız gerekecek arkadaşlar. Elektrik çarpmaları e, işte bir önce söylediğim gibi kış aylarında en çok yaşanan sıkıntılardan bir tanesi. E, bizler yani insanlar e, evde fişte çok fazla e, eğer kedi ve köpek yavru besliyorsak işte telefon şarjlarımızı çekmemiz lazım. Veya çok fazla kabloların ortada olmaması gerekiyor. Çünkü biliyorsun oyun oynarken kediler çok hızlı hareket ederler. Köpekler de çok e, hızlı hareket ederler. Bunlara dikkat edelim. Ee, yine diğer konularla size ulaşacağız arkadaşlar. Burada birkaç tane daha sorumuz var. Birkaç hastamız var. Onlara baktıktan sonra diğer sorularınızı da cevaplayacağız. Kanalımızı takip etmeye devam edin. Kafanıza takılan hangi sorular olursa da bize muhakkak ulaşın. E, cevaplamaya devam edeceğiz. İyi günler dileriz. Görüşmek dileğiyle.